Dünyanın gelecekteki çocuklarına. Bu mektubu bizlerin dünyayı korumamız gerektiği kadar koruyamadığımızı bildirmek için yazıyorum. Bizlerin hatalarını tekrar etmemek adına sizler doğaya daha duyarlı olmalı, çevreyi daha iyi korumalı ve sürdürülebilirlik çerçevesinde bir yaşam tarzı belirlemelisiniz. Bankamatik ve alışveriş fişleri doğaya atılırsa çevreyi kirletiyor. Bu fişler ve makbuzlar aynı zamanda B P A içerdiği için insan sağlığını tehdit ediyor. Sizler doğamız ve sağlığınız için fiş almayın ya da elektronik ortamda almayı tercih edin. Fosil yakıt tüketen ulaşım araçlarını kullanmak hava kirliliğine yol açıyor. Kısa mesafelerde bisiklet, scooter, toplu taşıma kullanmak ve yürümek gibi yaşam alışkanlıkları kazanın. Karbon ayak izinizi küçültün. Plastik poşetlerin doğada tümüyle yok olması için çok uzun yıllar gerekiyor. Bu kirlilikten çok fazla nesil etkileniyor. Siz sürdürülebilir olanı tercih edip plastik poşet yerine bez çanta kullanarak çevreyi, doğayı ve dünyayı koruyun. Plastik şişelerin büyük bir kısmı kullanıldıktan sonra doğaya atılıyor. Bu şişeler denizlerdeki canlıların yaşamını tehdit etmenin yanı sıra karasal alanlarda da doğal ekosistemlere zarar veriyor. Sağlığınızı korumak ve sürdürülebilir bir dünyada yaşamak için cam veya metal termos kullanmayı tercih edin. Dünya su kirliliğinin ve sera gazı emisyonlarının büyük bir bölümü tekstil ve moda endüstrisi kaynaklıdır. Yüksek karbon ve su ayak izinizi daha az ürün satın alarak ve geri dönüşüm yaparak azaltabilirsiniz. Bu, dünyayı daha yaşanılabilir yapacaktır.